Arkadaşlar merhaba. Aslında benim için en kolay yolu bütün brokolileri buharlı pişiriciye atıp pişirdikten sonra sarımsaklı zeytinyağıyla karıştırmak olsa da bazen bu klasik metottan sıkılıyorum ve değişiklik arayışına giriyorum. İşte bu arayışa girdiğim dönemlerde uyguladığım şahane bir tarifi paylaşacağım bugün sizinle. Öncelikle brokolimde yine sarımsak kullanacağım ama bu sefer bir farkla sarımsağımı fırında biraz karamelize hale getireceğim. Bunun için bir parça alüminyum folyonun içerisine küçük bir parça yağlı kağıt koyuyorum ve yağlı kağıdımın üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı sızdırıyorum. Bu zeytinyağı benim sarımsaklarımın içine kadar girecek ve lezzetlendirecek. Sarımsakların kestiğim kısmını yağlı kısma denk gelecek şekilde koyuyorum ve folyoyu sıkıca kapatıyorum. Daha sonra burada yine sosumu lezzetlendireceğim şahane bir püf noktası var ancak belirtmek istediğim şey, bazen limonun durumuna göre kalın kabuklu olabilir ya da cinsine göre kabuğunun acılığı yağına geçebiliyor. Eğer limon kabuğunun acılığına karşı aşırı bir hassasiyetiniz varsa bu kısmı tamamen eleyin, sosuna kattığınız limonları tamamıyla taze olarak kullanın. Ama beni rahatsız etmez, ben her haliyle seviyorum diyorsanız bu yolu kesinlikle deneyin. Klasik soslardan farklı olarak bir tık daha lezzeti artmış aromatik bir sos elde edeceksiniz. Fırına girebilecek küçük bir fırın kabıma zeytinyağı koydum ve limonları kesik taraflarını yağa batırıyorum. Bu şekilde kenarıya alıyorum. Daha sonra brokolilerimi küçük ağaçlar şeklinde ayırdım ve güzelce yıkadım. Bunları fırın tepsimin içerisine döküyorum. Üzerine sadece lezzetlendirmek için biraz tuz, biraz karabiber ve biraz zeytinyağı ekleyip bu şekilde harmanlıyorum. Tek bir tepside hem sos için malzemelerimi pişirip hem de salatamın ana malzemesini pişireceğim. iki yüz derecede ısıttığım turbo fırında brokolilerim kızarana ve yumuşayana kadar pişirdim. Diriliğini damak zevkinize göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Brokoliler piştiğinde hala daha limonun ve sarımsağın pişmeye ihtiyacı oluyor. Ben brokolileri fırından aldıktan sonra sarımsak ve limonu yaklaşık on beş yirmi dakika kadar fırında tuttum ve gördüğünüz gibi şimdi size göstereceğim. Hem sarımsaklarım iyice pişmiş hem de karamelize olmuş oldu. Bu en lezzetli hali. Bu şekilde eğer sarımsağınız iyi piştiyse kabuklarından çok kolay bir şekilde ayrılacak demektir. Bu aslında bizim aradığımız kıvam. Bir baş sarımsağın hepsini ben sos için kullanıyorum ve piştiği için aslında sarımsak normalde midenizi rahatsız edebilecekken bu haliyle hiç rahatsız etmemiş oluyor. Şu anda hala çok sıcak olduğu için ben tutmakta zorlanıyorum ama sıcakken bütün malzemeleri birleştirmek istiyorum çünkü aromaları birbirine çok çok iyi geçmiş oluyor. Bütün sarımsaklarımı kabuklarından ayırdıktan sonra limonumu sarımsakların üzerine ekliyorum.
Bir kaşık yardımıyla sarımsakların üzerine sıyırabilirsiniz ama daha önce dediğim gibi çok fazla sıyırmayın çünkü limonun kabuğunun acılığını almak istemiyoruz. Zaten çok iyi pişmişler, biraz sıkmayla bile dökülüyorlar içinden. Ve ayrıca belirtmek istediğim bir nokta, ekşiliğini damak tadınıza göre ayarlayacağınız için limonların hepsini birden boca etmeyin. Örneğin ben iki tanesini kullandım. Kalan bir tane yanında servis ettim. İsteyen arzu eden kullansın diye. Çünkü çok fazla ekşi olabilir hepsi birden. Daha sonra limonların içinde pişmiş olduğu güzel lezzetli yağı bu karışımın üzerine ekliyorum ve yağla birlikte bu karışımı açıyorum. Ben küçük bir dokunuş olarak bu karışıma ince kıyılmış taze nane ekledim. Eğer seviyorsanız taze fesleğen olur, taze kekik olur, kuru kekik olabilir, maydanoz olabilir, taze soğan olabilir ya da bunların hiçbirisi olmayabilir. Tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Hazırladığım bu sosa ellerimi kullanarak narince brokolilerimi buluyorum ve bu şekilde ılık ılık servis ediyorum. İstediğiniz gibi çeşitlendirebileceğiniz nefis, lezzetli bir salata tarifi oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.